Çiğ köfte ayran seni beni hayran. I told you.
Çiğ köfte ayran.
Seni beni. Sen beni hayran.
Yeni manita elini kullanmadan alıyor. Eskisi alıyor, biri de arıyor, diğeri de sarıyor. Bakarlar momi hayatı yaşıyor. Wow. Resmimi baracak ama seks o kadar iki unutuyor. Dedi bu momi İtalyan, kesin ismi Luigi ya da Mario. Ey, çiğ köfte ayran ben sana hayran. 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 Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Hey, Türkiye, Brazil, na batida do bailao. Çiğ köfte ayran, sabor, tempero e paixão. Eksin bana çok değişmişsin dedi. Bankamda 1 milyon varken değişeceğim tabi. Kadınlar ve partiler olmasaydı şu an milyonu da geçerdi. Laf söylerler bir şey yapmadan üstümde Givenchy. Sarışın bad dedi benim gecikti dedim no problem baby. Erkekse ismi Kevin.
Çiğ köfte ayran yanında şalgam. Memlekette lakabım Tarkan. İki çanta girdim banka. Bu kadar nakiti ne yapıcı banka? Arabik, İtalyanlar jolili kız fileli yaz bikini kefo canik. Bak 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 bak. Para para istiyorum, sigara fişekliyorum. Reyhan'dan İstanbul'a arabaya biniyorum. Arabadan iniyorum, manitayı kesiyorum. Yunusları görünce yolumu çeviriyorum. Bom bom bombastike kefo baba fantastike. Bu rapçiler 30 tike. Van'dan ara otur. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran. Çiğ köfte ayran ben sana hayran.
Çiğ köfte ayran, çiğ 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 köfte ayran. En la favela todo quieran comer çiğ köfte ayran. Çiğ çiğ köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Çiğ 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 köfte ayran. Ne lo sabe?
Ey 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 mataba. Selamünaleyküm, ben Kefo Paşa. Yakalarım İlfitam 30 yaşında. 31 Hatay, tabi güzelim. Sıkıntı benim, kuzucuya tenim. Kazandım all win, kombinim 100.000. Şeklimse çok iyi, özgüven patli. Caddede eserim, harbici keserim. Bizim gibi olmak için dua et şekerim. Çek duman, Danimarka üstümde. Harbi marka Fenerbahçe Talisca. Demeden bana foto yolla. Çek duman, Danimarka, Fenerbahçe Talisca üstümde. Harbi marka, harikasın canım, on numarasın.
Sikmiyorum artık dostlarımın saçlarını. Atmıyorum, imzalıyorum maaşlarını. Arabam 180 hız alırım naaşını.
Berber paran yok, rapçi olmuş yarrakım. Hatay İskenderun orada bir durur. Reyhanlı'dan baba geçiyor yolum. Burada yaşamayan çok konuşmaz. İstanbul çocuğu boş konuş. Toros'tan iniyorum, BMW biniyorum. Spotify artist, parayı eziyorum. Yeni çıkan rapçileri uzaktan izliyorum. Sikime benziyorlar, bunu görebiliyorum. Çek duman Danimarka, üstümde harbi marka Fenerbahçe Talisca. Demeden bana foto yolla. Çek duman Danimarka, Fenerbahçe Talisca, üstümde harbi marka. Harikasın canım, on numarasın.
Kefal Paşa.
Tuna boy.
Kefo. Selam tanışalım, ben Kefo Paşalar. Anlamsız sözlerim mucidi tek adam. Sen ne yapardın cebinde olmasa paran? Başarır mıydın bir senede milyonları? Çözemezsin, gözlerinle göremezsin. Nereden geldiğimizi asla bilemezsin. Sen değil miydin unutulur Kefo diyen? Şimdi manitan açıyor, sense carpe diem. Doğup büyüdüğüm Reyhanlı City. Burada kimse bilmez popu ya da rapi. Biri yapıyorum dese dalga geçerler ama Kefo Paşa sevdirdi kendini. Yaşım 13'ken ayrıldım şehrimden. Gittim bilmediğim yerlere, neyim ben? Hep dışlandım, hiç sevilmedim. Peki ya sen? Sevildim mi gerçekten? Yaşantılar karakteri oluşturur. Özgüvenim yüksek ezikliğimden. Egom ise tavan rezilliğimden. Aşk yok, orayı karıştırma sen. Hey çocuk kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Hey çocuk kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Hey çocuk kendine gel, hatırla merhameti. Üzme artık aileni, dön evine. Ben Kefo Paşalar, mucidi tek adam. Cebinde olmasa paran, bir senede milyonları.
Ya. Gang bye. La bu kayda mı giriyor şimdi? Valla. Amen.
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykümselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ayılana gazoz, bayılana ayran. Tanıyana foto, tanımasan yaylan. Yakalayamazsan bir dahaki bayram. No doğru yes yalan like İtalyan.
Dolapta pekmez, yala yala bitmez. Yaladığını gören eskorta gitmez. Günlerden pazar, avrattan nazar. Seçimin sebebi dedeme yazar.
Ahmet'in saçını sikim. Boom bap. Hey. Hasan Dallas.
La kasa kocaman, girdim bacadan. Mermiyi attım da savurdu yaradan. Sen yine iyisin, sıyrıldın aradan. Yakaladım seni vallahi kaçamam.
Mahallede cirit atar memurlar bizi görür. Buralarda biri vardı sabah akşam hep küfür. Babalar konuşulur, işler böyle yürür. Sen rahat ol
Bu işin de çözülür. Sokaklar arar bulur bela nerede? Nerede cano? İşin sonu derede. Kefo Paşa tank, sor bana gel hele hele hele. Genişlet vere vere.
Ahmet Uda batmaz, baba Titanic. Manitadan alamadım elektrik. Ben varsam eğer yoktur panik. Ben çok agresifim, kendisi nazik.
Oryantal müzik Reyhanlı City. Only Poliza yakala bizi. Bir sorun var cane dinle şimdi. Yaptığın kahpelik buna değdi mi?
Selam aleyk hepinize lanet. Mekan bizim bez paket paket. Oynarız maç olmadan hakem fight. Yani senle ben kafes.
Aleykselam kardeşim amen. Sokaklar bizlere şölen. Okulumda yapılmaz tören. Haydi gel senle ben kafes.
Ya ya ya.
Ey ey ey. Pa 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 pa.
Gang boy.
Pa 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 pa. Nottingham Forest, yes. Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen to Kefo, yaratır kaos. Sağda Şam Blancos, solda Şam Peros.
Nottingham Forest, Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen to Kefo, yaratır kaos. Sağda Şahın Blancos, solda Şamperos.
Dostlarım yılan, ben tarantula. Söyleme yalan, ben fazla İstanbul'a. Sen kuru sıkısın, ben de kasatura. Duvar ördüm senin gibi kalitesiz tuğla.
Tarot baba sarot olalım jetpack. Sarışın hatundan gelir mi Big Bang? Kefal Paşa tank problem is bak. Nerede bir kahpe var en iş ummak.
Yabadabadu kalbim bana buz. Ama hatun Rus, döktüm ben de tuz. Kefo dedi dur, dönsün bana tur. Dedim cano Diyarbakır sur.
Dengim yok inan bana, sevenimle aynı. Varsa sorun açık ara konum Reyhanlı. Kaça kaça oldunuz alayı Antakyalı. Dostlarımın hepsi doğuştan sabıkalı.
Lazım vitamin, yes kanabis. Yoktur kokain, antifetamin. Kefo kardeşim, var mı ateşin? Dedi ki nerede cano, içinde poşetin.
Adın ince bel, para çok adet. Kola 2,5, kıyafet jilet. Yolladım imza İstanbul çek senet. Bizim gibi olmak için sadece dua et.
Adana kebap var, yok telepati. Kimine sevap, kimi sevmez hakikati. Problem de bu, kafa almıyor nasihati. Okey. Çok biliyorsan sen yap yarram.
Nottingham Forest, Amanos Toros. Dedi ben Oros, gücüm like Thanos. Amen to Kefo, yaratır kaos. Sağda Şahın Blancos, solda Şamper.